Gidiyor. Teşekkür ederiz katılımınızdan dolayı.
Tamam, alalım onları.
Yok şey, herkes evine gönderiyor.
Hayır, gerek yok.
Bitti. Biz
Gerek yok yani.
Tamam, eylem yapmıyoruz arkadaşlar.
yok, boşaltıyoruz.
Dağılıyoruz.
Teşekkür ederim.
Zorluk çıkarmaya gerek yok.
Arkadaşlar, memur arkadaşlar zorlu çıkarmıyoruz. Taşkınlık yok. Herkes evine.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Kolay gelsin. Sağ olun.
Herkes Nasır suresi okusun abla bana. Nasır, Nasır.
Bugün 12'de burada basın açıklaması yapılacaktı ama anladığımız kadar müsaade edilmiyor. Müsaade edilmediği için de herhangi bir taşkınlığa...
6 gündür müsaade ediliyordu.
Evet.
6 gündür müsaade ediliyordu.
6 gündür biz burada eylem yapıyorduk zaten. Bu mevcut gündemlerle ilgili basının susturulması, algı operasyonu. Rahatsız olanlar var anladığımız kadarıyla. Onun için evet, maalesef.
Bu da adaletin bir göstergesi herhalde diye düşünüyoruz. Evet. Adaletin bir göstergesi olarak her gün basın açıklaması yaptığımız yerde şu anda bize basın açıklaması yaptırmıyorlar. Adalet sadece Kral Faruk'un koynunda kaldı. Anlatabildim mi? Adalet sadece isim olarak kaldı. Teşekkür ediyoruz yine de.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun.